Hanımlar beyler, hafta finalinin 3. finalistiyle beraberiz. Barış Bey tekrar merhaba.
Tekrar merhabalar.
İki Barış'la finale gelmişiz. Farkında değiliz.
Evet, güzel bir final olacak.
Evet. Evet, Barış'lara doyamadığımız bir final akşamı oluyor sevgili izleyenler. Sizde ne var ne yok? Siz ki birine selam gönderecek misiniz diyeceğim.
Bir değişiklik yok.
Çoluk çocuk burada zaten.
Evet, eşim ailem geldi.
Ama vardır illa.
Onlara selam iletmek isterim. Annem ve kız kardeşime de selam etmek isterim.
Harika.
Bir de Mauro Icardi'ye selam göndermek istiyorum.
Mauro Icardi'ye.
Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum kendisine.
Çok güzel. Evet, Mauro Icardi'ye biz de şey yapıyoruz. Geçmiş olsun ama sonuçta bizim memleketin takımında oynuyor.
Evet.
Kendisini biz burada teselli ederiz diyeceğim. Yanlış anlaşılıyor. Edemeyebiliriz. <laughs> Falan filan. Ayna boş yaptım Barış Bey. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek?
<laughs> Rica ederim. Görüşmeli ne oldu?
Bir değişiklik yok. İşe gidip geliyorum. Çalışmaya devam ediyoruz.
Evet.
Çocuklarla vakit geçiriyoruz.
Yolunda her şey.
Bir yandan okul devam ediyor. Her şey yolunda. Heyecanlı.
Eşiniz çalışıyor muydu?
Eşim ziraat mühendisi. Şu an çalışmıyor.
Çocuklar, çünkü iki tane çocuğunuz var ve onlarla ilgileniyor.
Evet. Evet.
Harika. Sonra onlar büyüyünce çalışır mı?
Evet, çalışmaya devam ediyor zaten. Çalışıyordu. Ara verdi.
Ha.
Tekrar devam edecek.
Harikulade. Ne yapalım, başlayalım mı ufak ufak?
Olur, siz nasıl isterseniz.
Öyle istedim vallahi. Şu an içimden öyle geldi Barış Bey.
Çok sevindim.
Hanımlar beyler, alkışlarla ilk kelime geliyor. Motorlu taşıtlarda motoru çalıştırmaya yarayan düzenek.
Marş.
Marş doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz dil bilgisinden geliyor. Buyursunlar. Cümlede yüklemin belirttiği işi yapan öge. İşi yapan.
İşi yapan kişi.
İşte ne o? Ne onun adı ne?
Özne.
Özne doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Bakalım nasıl bitiyor? Bir şeyin olmasını istemek, ümitle beklemek.
Ummak.
A ta kendisi. Yapıştırın. Ummak doğru cevap.
Ummak.
Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Ebedi istirahatgah.
Vefat.
Yok, istirahatgahın kendisi.
Mezar.
Mezar doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Gelsin bakalım, tek kelime bir cevap istiyoruz. En az, en aşağı, en düşük anlamına gelen bir sözcük.
Asgari.
Asgari doğru cevap. Yine altı harfli İtalyanca kökenli, gelsin bakalım. Bir kuruluşun yaptığı işi onun adına kazanç karşılığında yürüten daha küçük kuruluş.
İştirak diyeceğim. Değil.
Değil.
Bir harf alayım.
Tamam. C.
Acenta.
Acenta kabul ediyoruz. Acente diye geçiyor TDK'da ama acentayı da kabul ediyoruz.
Acente.
7 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir hanede yaşayanların hepsi.
Ev halkı.
Ev halkı doğru cevap. Barış Bey, 3600 puanımız var. 3 dakika 3 saniyede süremiz var.
Süre iyi görünüyor.
Puan da iyi görünüyor. Zaten sadece bir harf aldınız. 27 harf var kullanabileceğiniz.
Anladım.
Yani baktığınız sıkışıyorsunuz, harf alın. Gaza gelmeyin.
Tamam.
Süreniz de yeterli. Yani tabii çok da salmayın kendinizi. Birincilik koltuğuna oturabilmek için.
Tamam.
Bakalım neler olacak. Merakla bekliyoruz sevgili izleyenler. 7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sıfat soracağız. Bakalım. Yemek yeme isteği çok olan anlamına gelen sıfat.
İştahlı.
İştahlı doğru cevap. Size helal olsun. Ben burada şaka düşünüyordum. Semihli falan gibi. Obur diyecek misiniz? Bana bir şey der misiniz falan diye. Hiç gelmedi oradan. 8 harflilerle devam ediyoruz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Birini veya bir şeyi himaye eden, kollayan, gözeten kimse. Çok basit düşün. Himaye eden
Hami.
değil, kollayan. Evet, ne? Ne? Hayır.
Koruyan.
Evet, onu koruyucu doğru cevap.
Koruyucu.
8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor aradığımız cevap. Bakalım soruya. Bir şeyi yapanların arasında bulunmak
Rol almak.
gibi bir şey.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. Heh.
Var olmak.
Değil. Demin daha yakındınız. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Evet, aldık.
Almak.
Evet.
Var. Yer almak.
Yer almak doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz. Askerlikten geliyor soru Barış Bey. Buyursunlar. Deniz kuvvetlerinde rütbesi albayın bir üstünde olan subay.
Tu amiral.
Tuğamiral doğru cevap.
Efendim 9 harflerdeyiz. Arapça kökenli yapım ve mastar eki almış kocaman bir kelime soracağız. Bakalım nasıl? Bir kelimeyi seslemlerine göre okumak.
Telaffuz mu?
Değil. Seslemlerine göre okumak. Bunun aslında İngilizce'de yanlış bilmiyorsam yarışmaları var.
Bir harf alayım. Hatırlayamadım.
Tamam. C.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. H.
Hecelemek.
Hecelemek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz Barış Bey. İki kelimeden oluşan bir deyim soruyoruz ilk olarak. Bakalım. Gereği yok anlamında kullanılan bir söz.
İki kelime.
Evet. Gereği yok anlamında kullanılan bir söz.
Lüzumsuz.
Aman nokta nokta. Cyrano de Bergerac Türkçe çevirisi değil.
Neye lazım? Neme lazım?
Türkçe çevirisinde o meşhur tiradı aslında bu kelimeyle doludur. İstemem, gereği yok demez de. Harf alın ya.
Bir harf alayım.
Alalım evet. O çok güzel yerden geldi. O. Alın bir tane daha.
Bir tane daha harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. K. Bir sesli harf koyun başına.
Ak, ek, eksik olsun.
Ha? Eksik olsun doğru cevap. 10 harflilerde son. Ya, sizin turunda son sorusu gelecek. Efendim aradığımız cevap iki kelime, mastar almış. Gelsin bakalım. Birisine kötülük yapmak için fırsat kollamak. Hıncını gösterir bir durum almak. 20 saniyeniz var. Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Aldık. D.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. İ.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. B. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha.
Bir harf daha aldık. E.
Mek. Dur bilmek, dur.
Değil. Birine kötülük yapmak için fırsat kollamak. Kurulmuş.
Diş bilemek.
Diş bilemek doğru cevap. Diş bilemek doğru cevabı 8700 puan kazandırdı size Barış Bey. Ve birincilik koltuğuna oturmaya hak kazandınız.
Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok tebrik ediyorum. Gayet iyi.